Herkese merhabalar. Sizlerden gelen yorumlar çok çok önemli arkadaşlar. Ve sizlerden gelen yorumlara baktığımızda sosyal bilgiler dersine nasıl çalışabiliriz diye yorumlar gelmiş. Mesela Sevda Rana Cülacı, çok değişik bir soy isim. Hocam merhaba, sosyal taktikleriyle ilgili bir video daha çekerseniz sevinirim. Sizleri çok seviyorum, iyi ki varsınız demiş. Selin 1, 2, 3, 4 tane N'si var. Merhaba, eko kitaplarından almak istiyorum. Sosyal için biraz anlatır mısınız hocam demiş. Hemen eko kitabı da anlatalım. Begüm Yavuz, tabii ki eko kitap çünkü çevre dostu demiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu çok önemli. Sosyal bilgiler dersinde başarılı olmak istiyorsanız sizlerin mutlaka mutlaka bir harita oluşturmanız lazım. Ne demek yani öğretmenim? Şöyle bakın. Diyelim ki seneye LGS hazırlanırken inkılap tarihini veyahut da bu sene 7. sınıfta sosyal bilgileri öğrenirken öğreneceğiniz şeyler, şurası masanız olsun, ders çalıştığınız masa olsun. Herhangi bir yerde olabilir, bu fark etmez. Bu masanın üstüne kitabınızı koydunuz, ders çalışıyorsunuz, kaleminiz de yanınızda. Ama bir bilgiye takıldığınızda ne yapabilirsiniz siz bir bilgiyi unuttuğunuzda sosyal bilgilerde? Açıp başka bir kitaptan bakabilirsiniz. Kitaplarınız burada şimdi diyelim ki. Şurası kitaplarınız olsun. Kitaplarınız da böyle duruyor. Şurada bir kitap var. Şurada başka bir kitap var. Burada başka bir kitap var. Burada başka bir kitap var. Burada başka bir kitap var. Şimdi sen buradan kalktın, kitabı aldın. Bu bir. Kitabını açtın. Kitabın içinden doğru bilgiyi öğrendin. Mesela Osmanlı Devleti ile alakalı bir şey öğrendin. Veyahut da ne olsun işte yerleşme ve seyahat özgürlüğü ile alakalı bir şey öğrendin. Veyahut da işte etkileşim, eğitim, sosyalleşme bir şey öğrendin. Ve geri yerine koydun kitabını. Hayır. Soru çözerken kitap yanında bulunacak. O zaman kitabı yanına koydun. Kitabı yanına koydun. Ama sürekli ikide bir kitabı açmak zorunda kalıyorsun. Ve beynindeki bilgiler tam olarak odaklanmayabiliyor. Ne yapacağız öğretmenim, ne yapacağız hocam? Gelecek sene inkılap tarihine çalışırken de, bu sene sosyal bilgileri çalışırken de taktiğimiz şu olacak. Karşımızda bir poster olacak. Hatta biz akıl haritaları kullanıyoruz ya. Bu posterde öğrenmemiz gereken bilgiler yazacak ve bu bilgiler kısa kısa yazan bu bilgilere bakarak soruları çözeceğiz. Ama denemeyi çözerken bu olmayacak. Deneme çözmezken mesela sosyal bilgilerde, inkılap tarihinde biz soru çözerken bu bilgilere bakabiliriz. Çünkü niye biliyor musunuz? Bu bilgiler zihnimize belli yerlere odaklanmış olacak. Şimdi biz bunu normalde akıl haritalarıyla yapabiliriz. Veyahut da bizim taktik kitaplarımız var. Belki duymuşsunuzdur. 7. sınıf taktikli sözel mesela. Burada kitapların arkasında koca koca posterler var böyle. Taktikli sözelde poster var. Sen bu posterlere kitabın arkasındaki stickerları yapıştırıyorsun. Mesela örnek veriyorum. Kim demiş mesela? Sanayi İnkılabı, Millet Sistemi demiş. Sen bu Millet Sistemi stickerını çıkarıyorsun buradan. Çıkardın ya buradan. Sonrasında sosyal bilgiler haritasını açıyorsun. Nerede sosyal bilgiler haritası? Göstermek istiyorum. Şurada kil tabletler, ülkeler arası köprüler, ekonomi ve sosyal hayat. Neydi bu? Millet Sistemi. O zaman bir önceki sayfada olacak. Bir önceki haritada olacak. Şöyle açıyorum.
Hemen ülkemizde nüfustan önce olacak. Ha. Türk tarihinde yolculuk. Millet sistemi. Hemen geldim burada. Millet sistemini bulmaya çalışıyorum. Bulamadım. Nerede? Burada. Millet sistemini buldum ve buraya pıt diye yapıştırdım. Tamam. Bunu yapıştırdıktan sonra soruyu çözerken, tabii burada bütün etiketleri yapıştırdığım için soruyu çözerken bakabiliyorum. Şimdi bizim sosyal bilgiler kitabımızdan, daha doğrusu 7. sınıf taktikli sözelde çalışırken burada çok rahat bir şekilde bakıp soruları çözebiliyorum ve beynimde bir yer ediniyor bu harita. Peki hocam tamam, biz bunu yapacağız sosyal bilgilerde bu şekilde çalışıyoruz sözel derslere. Peki bunun ekosu nasıl oluyor? Ekosunda yine aynı yöntem var ama eko daha ucuz bir kitap, daha uygun bir kitap. Ama aynı sorular var. Yine aynı dijital sorular, bilgiler var içerisinde. Yine aynı TATS'tan faydalanabiliyorsunuz. Sadece daha az kağıt tüketiyor. Yani burada bu postere ve sticker'a vereceğimiz paraları biraz daha azaltmak için, daha uygun olması için biz burada şöyle bir yöntem yaptık. Yine aynı haritalarımız var. Mesela nerede? Sosyal bilgiler kısmını açalım. Burada şunu bir kere yırtıyoruz şöyle. Şuradan yırttık ya mesela. Şuradan makasımız var mı? Makası alıyorum. Sen bunu bu şekilde buradan kesiyorsun şöyle. Aynı yöntem, hiç değişen bir şey yok. Şuradan şöyle kesin güzelce. Bir dakika şöyle açalım. Şurayı şöyle açıyorum. Şu şekilde kitabımızı açtıktan sonra şuradan güzel bir şekilde pıt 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 kesiyorum. Bak, buradan 1, 2, güzelce kestikten sonra şöyle ben tabii kitabı tam koparsam daha iyi olacak şöyle. 3, 4, buradan güzelce kesiyorum şöyle. Hatta şuradan da şöyle alalım. Tamam. Birazcık uzun sürmüş gibi oldu ama olsun, sıkıntı yok. Her zorlukta bir güzellik vardır. Şöyle kestim. Bunu da kestim. Son bir makas darbesi daha yapıyorum. Yavaş yavaş kesiyorum çünkü. Bunu da kestikten sonra bir kere bu posterimiz hazır mı? Hazır. Sonra bu posteri ben duvarıma asacağım bilgileri, soruyu çözerken. İşte bunu asarken ben Eko kitapta, öbüründe de zaten aynı şey oluyor. Çok da büyük bir fark yok. Burada da sadece buradan koparıyorsun. Bu posteri asarken ben ne yapacağım? Stickerlar var. Stickerları da yapıştırırken şuradan mesela nerede hemen konumuz nedir? Yaşayan demokrasi konusu. Yaşayan demokrasi konusuyla alakalı buradan ben hemen belli stickerları yine buradan kesiyorum. Bakın bu daha uygun hale gelmiş oluyor tabii ki. Bunları kestikten sonra şöyle diyelim ki şunu da kestim. Şurada stickerlarımızı kestim. Buradan böyle aldım. Birazcık uğraşmalı oluyor ama sıkıntı yok. Bu bilgiler bizim için çok değerli bilgiler. Bunları arkadaşlar, bunları bu şekilde arkasına belli bir uhu sürdükten sonra yine şurada tabii birazcık gözükmüyor ama şöyle arkasına birazcık uhu sürüyorum. Çok basit bir şekilde. Bakın resmen gösteriyorum işte pıt pıt. Hocam işsiz miyiz biz? Niye bu kadar çok şeyle uğraşıyoruz? Bu bizim her zaman karşımıza duracak. Biz bunu diyelim ki şuraya şunu yapıştırmış olalım. Buraya da bunu yapıştırmış olalım. Şimdi ben belki yanlış yapıştırmış olabilirim. Önemli değil. Bunları yapıştırdıktan sonra önüme bu kitabımı aldım. Ardından testimi çözmeye başlıyorum. Testimi çözerken takıldım mı? Cevap anahtarına bakabilirim. Takıldım mı? Postere bakabilirim. Takıldım mı? TATS'tan soruların çözümünü uzman hocalardan dinleyebilirim. Artı ekstra dijital sorularımı da çözerim. İşte eko taktikli kitaplarda böyle bir özellik var arkadaşlar.
Yani sizlere hem daha az kağıt tüketerek ekonomik hem de daha az kağıt tükettiği için de çevreye daha duyarlı olan ekolojik bir kitap hazırladık arkadaşlar. Eko taktikli kitaplarımızı açıklamadaki Tonguç mağaza linkinden ya da size en yakın Tonguç kitapçısından ulaşabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. İster eko taktikli olsun, ister normal taktikli olsun, isterse sizin elinizdeki başka kaynaklar olsun, hiç fark etmez. Sosyal bilgiler dersini, yani sözel derslere çalışırken arkadaşlar, sosyal derslerde yani sözel derslerde mutlaka mutlaka siz bilgiyi karşınıza asmanız gerekiyor. Yani postitleri de yapıştırabilirsiniz. Yani şöyle postitler vardır ya şöyle. Postitleri de yapıştırabilirsiniz. Hiç fark etmez. Önemli olan bilgi hep önünüzde dursun. Ona bakarken sayfaların arasında dolaşmayın. Tak buradaymış, tak buradaymış, tak buradaymış diye görün. Bu şekilde konuları çok daha hızlı ve çok daha güzel öğrenirsiniz arkadaşlar. 7. sınıf taktikli sözel ya da eko taktikli sözeli açıklamadaki Tonguç mağaza linkinden bulabilirsiniz. Şimdiden derslerinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.